Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Stok affı ile ilgili muhasebe kayıtlarının nasıl atılacağına dair bir bilgi vermek isterim. Kısa bir bilgi. 153 ticari mallar hesabına matrahını, 191 indirilecek KDV tarafına, borç tarafına neyi yazıyoruz arkadaşlar? İndirilecek KDV tutarını %18 ise 18, %8 ise 8. Tabi bunların nedir? %1 ise 1. Bunların nedir arkadaşlar? Yarısı. Yarısını yazıyoruz aftan ötürü. 525 kayda alınan emtia özel karşılıklar hesabı adı altında açtığımız yere alacak kısmına ne yapıyoruz? Hemen alacak kısmına matrah tutarını yazıyoruz. Karşılığında da 360'ı ödenecek vergi ve fonlar hesabını çalıştırarak muhasebe kaydını atmış oluyoruz. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Atmazsak ileride başımız belaya girer vergi dairesiyle, maliye ile. Bu kayıtların atılmasında fayda vardır. Çünkü aftan yararlandık ama muhasebede kaydını atmadık, olmazsa ne olur arkadaşlar? Yaptırımları farklı olur. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler dilerim.